Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili Başaklar, dört Eylül haftası seni neler bekliyor buna bakacağız. Bu arada arkadaşlar aylık bakımları yapıyorum. Lakin haftalık bakımları da yapın, devam edin demişler. Onu da sürekli yapıyorum ve her hafta farklı bir deste kullanmaya çalışıyorum. Bu haftada yine farklı dört desteğiyle devam edeceğiz Başak Burcu'm. Ee, senin için niyetleniyorum. Bütün abonelerim niyetime dahil arkadaşlarım. Sizler de lütfen niyetimize dahil olmak için abone olmayı unutmayın. Sevgili Başak Burcu'm, genel enerjilerle başlayacağız. Sonra klasik tarot ve Rumi'den de destekler alacağız. Ee, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal'dan görebilirsiniz. Evet, genel enerjilerle başlıyoruz. Bu arada kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru alt tire fal'dan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Başak Burcu'm, haftana baktığımda değer görmek istediğin bir haftadan geçiyorsun. Ama hani e, çabaladım, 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 hak ettiğim değeri gördüm mü? Hayır deyip bir pes etme, bir vazgeçme enerjisi içerisine girmiş olabilirsin. Lütfen bu durumdan, bu duygudan vazgeç. Çünkü umut ettiğin değere kavuşacaksın. Umut ettiğini e, yaşayacaksın, hissedeceksin bu hafta diyor. E, aslında kıskanılıyorsun ama farkında değilsin Başak Burcu'm. Diyor ki birileri seni taklit etmeye çalışıyor. Birileri sen ne kadar kendini o kadar böyle görmesen de, hani taklit edilmeye değer görmesen, ne kadar mütevazi olsan da burada diyor ki yani attığın adımı, giydiğin kıyafeti, yani çok aman aman bir hayatın olmasa bile hayatını dahi kıskananlar ve taklit edenler var. Bunlara dikkat et. Bunları da bu hafta öğrenebilirsin. Bu kişilerin kim olduğunu da öğrenebilirsin. Aynı zamanda umut ettiğin bir bilgi var, bir haber var, beklediğin, gelmesini beklediğin. Bu hafta bu haberle de kavuşabilirsin dedi. Peki, klasik tarotumuzda devam ediyoruz sevgili Başaklar. Para yedilisi, dünya kartı, kule, kupa kraliçesi, asa yedilisi ve kupa üçlüsü. Şimdi sevgili Başak Burcu'm, bu kısımda uyumlanan Başaklar. Ee, bir değişim hayatına gelmiş, bir ayrılık diyebilirim buna. Kule kartı bir değişimden, bir yıkımdan bahseder. Bir ayrılık yaşamış olabilirsin, bir geri çekilmişsin ve e, hani böyle geri çekilme değil seninki. Geri çekildim, hani oku çekersin atarsın ya. Geri çekildim ama dönüşüm daha kötü olacak. Dönüşüm daha beter olacak der gibisin burada. Hani sözde biten bir bitiş ama aslında duygu olarak bitmeyen bir ayrılıktan bahsediyor.
Ee, şimdi bu kişiye dair planların, kafanda geçirdiğin, tasarladığın e, planların olabilir. Bu planlar konusunda bir kişiden destek alacaksın ve o planlar konusunda da başarılı olacaksın diyor kartım. Ee, elde etmek istediğin, sahip olmak istediğin bir şey var diyor Asa Yedilisi. Ee, ama sıkışıp kalmışsın, bir türlü çözemiyorsun konuyu. Ee, üçlü bir vakit içerisinde e, buna ulaşacaksın. Elde etmek istediğin şeyi elde edeceksin ve kendi içinde, kendi dünyanda bir kutlama yapacaksın diyor. Devam ettiğimde İmparator, Kılıç Dokuzlusu, Kupa Kralı, Asa Şövalyesi, Para İkilisi ve Para Prensi. Sevgili Başak Burcu'm, şimdi öncelikle burada yaşadığım bir kabus var. Şimdi bu kabus, bu kaygı, bu endişe ee, yani güçlü bir karakter. Belki bir patron, belki bir baba, belki bir lider e, pozisyonunda olan, e, belki esnaf, kendi dükkanı var, patron pozisyonunda olan bir kişiyle alakalı olabilir. E, kaygılısın, endişelerin var, e, lakin sabır çalıştırıyorsun. Ve Kupa Kralı diyor ki zaten bu durumu deneyimledin. Neden? Çünkü hadi bitti tekrar başlıyor. Hadi bitti tekrar başlıyor. Ee, ve arada vazgeçilemeyen bir tutku, vazgeçilemeyen bir çekim gücü var dedi. Ee, ve sabrının karşılığında yine siz bir araya geleceksiniz. Yine bir bir araya geliş var, vazgeçilemiyor çünkü. Aynı zamanda da bu hafta böyle biraz fazla işe koşturmak, biraz fazla kişilerin, etrafındaki insanların ihtiyaçlarını koşturmak durumunda kalabilirsin. Fazla birkaç kişiyi böyle idare etmek durumunda kalabilirsin. Bu seni yorabilir. O yüzden lütfen biraz kendinle ilgilen e, ya da bir çözüm bul. E, bırak herkes kendi ihtiyacına kendi koşsun e, diyor. Aynı zamanda da Para Prensi yeni bir başlangıç, maddiyatla alakalı yeni bir iş, yeni bir ev, yeni bir ortam. Çünkü bir yerleri keşfediyorsun, keşfetmeye başlıyorsun dedi sevgili Başaklar. Devam ediyorum. Para Beşlisi, mahkeme, ölüm, para kralı, kılıç üçlüsü ve kupa dokuzlusu. Şimdi sevgili Başak Burcu'm, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım, böyle konfor alanının birazcık dağıldığını gösteriyor burası. Hani nasıl desem, bir değişim yaşıyorsun, bir başkalaşım yaşıyorsun, istemesen de yaşıyorsun. Konfor alanın ya da düzenin değişiyor da olabilir. Şimdi ama ölüm kartı diyor ki aslında bu senin için yeniden doğuş ama sen bunun farkında değilsin dedi. Farkında olamadığın için bir şeyleri kaybettiğini düşünüyorsun. İçine çekilmişsin. Bu mali anlamda da olabilir, manevi anlamda da olabilir. İçinde gizli sorunların var kimseye dile getiremediğin. Bunlarla da alakalı kafanda ciddi bir muhakeme, ciddi bir mahkeme kurmuşsun dedi. Lakin lütfen korku ya da kaygı çalıştırma. Bu durum aslında senin yeniden doğuşun olacak dedi. Çünkü bu durumda, bu durumun sonucunda üçüncü kişiler aradan çıkacak olarak gözüküyor. Ve diyor ki biraz sabır, amacına ulaşacaksın. Biraz sabır, dileğine ulaşacaksın diyor sevgili arkadaşlarım. Devam ediyorum. Çok güzel, bakar mısınız? Güneş kartı. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun sevgili Başaklar. Güneş, güneş, kılıç ası, kupa ası, kılıç sekizlisi, kupa ikilisi ve kupa altılısı. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Başaklar. Öncelikle şimdi güneş kartı zaten bütün kartları bertaraf eder normalde. Neden? Çünkü olumludur. Lakin burada diyor ki ben açıklayayım yine de. Geçmişle bağlantılı bir sorunun, bir kaygın bıraktığın, eskide bıraktığın bir kişi var. Şimdi bu kişiyle alakalı iletişim gerçekleşecek. Beklemiyorsun belki bu iletişimi. Bu iletişimin gerçekleşmesiyle diyor kalbin şifalanacak. Aslında bir şeylerin, bir şey bu iletişim konusunda ya da o kişiyle ilerlemek konusunda belki umudun yok. Ama burada artık bazı şeyler netleşiyor dedi Başak Burcu'm. Hiç ummuyorsun belki kalben şifalanmayı. Hiç ummuyorsun belki bu ilişkinin şifalanmasını ya da düzelmesini. Ama sen ummasan da bu güzelliği yaşayacaksın bu hafta. Şu kaygılardan, şu korkulardan, sıkışıp kalma durumundan kurtulacaksın diyor. Peki Başaklar, Rumi'nin bu hafta için yorumu nedir? Buna bakalım. Bu arada kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet Başak Burcu'm, hadi bakalım Rumi bize ne diyor? Arkadaşlar bak, <clears throat> az önce son sırada gelen kartın gibi Rumi de diyor ki geçmişten gelen bir kişi var. Sen bu kişiyi askıya almışsın, bitirmemişsin, bitirememişsin, askıya almışsın. Ama hak, hukuk, adalet dediğinde bir konu var. Belki de hakkım dediğin şeyler var. Şimdi burada diyor ki neşesini şakıyan bir kuş gibi sana geri gelecek. Senin kapını tekrar çalacak. Sen erteleyeceksin. Hayır, erteleme. Yarın deme, nice yarınlar geçti. Yapman gerekeni gününde yap. Hakkın olanı alacaksın. Çünkü e, merhametinden kaynaklı bir şeyleri beklemeye almışsın olarak gözüküyor. Lakin adalet kartı diyor ki ilahi adalet tecelli edecek. Sen ne kadar beklemeye alsan da. Ve güçlü taraf sensin Başak Burcu'm. Kazanan tarafta sen olacaksın. Sakın isyan etme, sakın geri adım atma. Zaten bu ilişki içerisinde bu geri gelen kişiyle alakalı seçilmiş olansın. Yani kadersel bir süreç var ve kaderinde var olanı yaşıyorsun. Birazcık sabır, o adalet tecelli ettiğinde sen de rahatlayacak olarak gözüküyorsun dedi. Peki sevgili Başaklar, periler kartımın mesajı nedir? Buna bakalım. Üç tane kart alacağım. Genel hayatınız için ne yorum yapacak? Bakalım.
Saflık kartım. Daima kalbinizin saflığına güvenin sevgili Başak Burcu'm. Kalbinizin içine bakın ve onun içinde sorunuzun cevabını bulacaksınız. Çok güzel geldi. İyi niyetli Başaklar. Yardım isteyin. Melekler herkesi koruyan göksel varlıklardır ve periler meleklerden yardım istemenin zamanının geldiğini söylüyor. Bu kartımın mesajı şudur. Lütfen dua etmeye devam et. Ettiğin dualarının karşılığını bulacağın süre geldi. Ve içten parlayın. Görünüm sadece yüzeyseldir. Gerçek güzellik içeriden parlar ve sizin için parlama zamanı artık. Bu kendini kabul etme ve gerçek güzelliğini ortaya çıkarma zamanıdır dedi. Evet sevgili Başaklar, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Size uyanı alın arkadaşlarım. Uymayanı evrene gönderin ve lütfen beğeni atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.